Aşağıda ticaret ile ilgili bazı kavramlara ait açıklamalar verilmiştir. Buna göre aşağıdaki kavramlardan hangisine ait açıklama verilmemiştir? Ülke içinde mal ve hizmetlerin satışıdır. Ülke içinde bu mal ve hizmetlerin satışına iç ticaret adını veriyoruz. Bir ülkenin ürettiği mal ve hizmeti başka ülkelere satması ihracat. Bir ülkenin dış satımının dış alımdan fazla olması dış ticaret fazlası, yani kar elde ediyoruz. Bir ülkenin başka ülkelerden mal ve hizmet alması ise ithal, ithalat, ithal üründen aklımıza geliyor. Dış ticaret hacminin burada herhangi bir tanımı yok. Çünkü ithalat ve ihracatın toplamı olması gerekiyordu yukarıda. O da olmadığı için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış alanlardan hangilerinin dünya ticaretindeki payı daha fazladır? Burada özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri verildiği için 1 ve 2'nin dünya ticaretindeki payı daha fazladır. Ama 3 ve 4'e bakarsak bunların tabi Avrupa ve ABD ile kıyaslanması zaten ikinci planda kalmaktadır. Bu yüzden de doğru cevabımızın 1 ve 2 A şıkkı olduğu söylenebilir ki bu alanlarda sanayi ve buna bağlı olarak ticaretin oldukça fazla gelişmiş olduğunu söylemek mümkündür. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Ekonomik yönden az gelişmiş ülkeler genellikle ham madde ihraç ederken sanayi ürünlerini ithal eder. Bu duruma ülkelerinden hangileri örnek gösterilebilir? Sudan az gelişmiş ya da gelişmemiş ülkelerden birisidir ki buna örnek gösterilebilir. Güney Kore gelişmiştir, buna örnek gösterilemez. Nijerya gelişmemiştir, buna örnek gösterilebilir. Belçika gelişmiştir, buna örnek gösterilemez. Ki buna göre 1 ve 3 yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Ki bu ülkeler genellikle ham maddeyi satıyor, işlenmiş olarak geri alıyor. Çünkü sanayisi gelişmemiş olduğu için. Doğru cevabımız B şıkkı. Ticaretle ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? İlk çağda tarım ürünün fazlası nedeniyle ortaya çıkan ürünlerin değiş tokuşu ile ticaret başlamıştır. Ki doğru bir ifade. Paranın icadı ile ticaret daha da kolaylaşmış. Alınıp satılma durumu tabii ki burada ön plana çıkıyor. Sanayi devrimi ile birlikte seri üretimin artması ticareti olumlu yönde etkilemiştir ki makinelerin özellikle varlığı daha fazla üretim anlamına gelmekteydi. O yüzden burada ticaretle ilgili 3 özellikle 3 öncülde doğrudur. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıda bir ülkeye ait dış ticaret ile ilgili bazı veriler verilmiştir. Bu ülkenin dış ticareti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 2000 yılında dış ticaret fazlası oluşmuştur. İhracat 4.7, ithalat 4.2. Yani daha fazla ihracat, daha az ithalat, dış ticaret fazlası demek, yani kar demek. Bu doğru bir bilgi. 2000 yılından 2015 yılına kadar ihracat gelirleri artmıştır. Bakıyoruz 4.7, 5.1, 6.9, 8.7 ki 2015 yılına kadar arkadaşlar bir artış söz konusu. Dış ticaret hacmi en fazla 2015 ki toplamına bakmamız gerekiyor. İthalat ve ihracatın 8.7, 8.1 bu ikisinin toplamı diğer yılların toplamından, ithalat ve ihracat toplamından daha fazla olduğu için yine doğru bir bilgi. İhracatın büyük bir bölümünü sanayi ürünleri oluşturur. Buradan arkadaşlar bu tablodan biz bunu bulamayız. 2020 yılındaki dış ticaret fazlası yaklaşık 1 milyar dolardır ki baktığımızda aradaki dış ticaret fazlasını görmekteyiz bu şekilde. O yüzden doğru cevabımızın ulaşılamayan bilginin D şıkkı olduğunu söyleyelim. Aşağıda verilen ülkelerden hangisinin dış ticaretinde orman ürünlerinin payı daha azdır? İsveç, Norveç, Finlandiya gibi ülkelerde orman varlığı önemli bir yer tutar. Kanada, Hindistan, Endonezya'da yine Mısır'la kıyaslandığında daha fazla orman ürünlerine sahiptir. Ki Mısır'ın büyük bir kısmında çöl var arkadaşlar. Büyük Sahra Çölü'nü zaten hatırlıyorsunuz. O yüzden daha az olan kısımda biz Mısır'ı bu soruda dikkate alabiliriz. Doğru cevabımız da B şıkkı olarak değerlendirilebilir. Türkiye'nin dış ticaretiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İhracat gelirlerindeki en büyük pay sanayi ürünlerine aittir ki bu oran arkadaşlar %95'ten artık fazla olmaya başladı. İhracat gelirleri ithalat giderlerinden fazladır. Yanlış, çünkü Türkiye'de genelde açık veriliyor. İthalat giderleri daha fazla. Dış ticaretin büyük bir bölümünü gelişmiş ülkelerle yapılmaktadır ki Türkiye'de baktığımızda dış ticaretin büyük bir bölümü gelişmiş ülkelerle yapılıyor. Bu anlamda doğru cevabımız 1 ve 3, yani C şıkkı olarak değerlendirilebilir ki bu gelişmiş ülkeler arasında Almanya gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi, İtalya gibi birçok ülke bulunuyor. C şıkkını doğru olarak dikkate aldık. Yukarıda verilen tarım ürünlerinden hangileri Türkiye'nin ihracatında önemli bir yer tutar? Pirinç Türkiye'de üretiliyor ancak yetmediği için, tüketimi karşılamadığı için ithal ediliyor. İhraç edilen bir ürün değil. Muz yine yetiştiriliyor ama ihtiyacı karşılamadığı için ithal yolla daha çok biz bunu tüketime sunuyoruz. Bu da yine ihracatta önemli bir yer tutmuyor. Ama fındık ve incir Türkiye ihracatında önde gelen ürünler arasında sayılmaktadır. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Çin'in Xi'an kentinden başlayıp Özbekistan'ın Kaşgar kentine gelerek burada ikiye ayrılır. Birinci yol Afganistan'dan Hazar Gölü'ne, ikinci yol ise İran üzerinden Anadolu'ya ulaşırdı. İpek, porselen, kağıt, baharat ve değerli eşyalar Anadolu üzerinden kara ve deniz yoluyla Avrupa'ya ulaşırdı. Bazı özellikleri verilen tarihi ticaret yolu aşağıdakilerden hangisidir? Verilen sorumuzda arkadaşlar bilgi sorusu, yani nereden başlayıp nerede bittiği, kaça ayrıldığı, ne taşındığı, bu bilgilere sahip olmamız gerekiyor ki yukarıda açıklaması verilen ticaret yolumuz İpek yolu olarak değerlendiriliyor. Kral yolu özellikle Sardes'e kadar gidiyordu Manisa'da. Bunun yanında baharat yolu zaten Hindistan kısmından özellikle geliyordu. Yani bu bilgileri tabii biraz da tarihi kısımdan bilmek gerekiyor. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'nin ithalatında payı daha fazladır? Türkiye ithalatında birinci sırada gelen fosil yakıtlar, madeni yağlar, mineral yakıtlar yani petrol, doğal gaz gibi birçok özelliğe sahip ürünü biz dışarıdan ithal ediyoruz ve şu an ithalatta dışarıdan aldığımız ürünler kısmında birinci sırada gelmektedir. Kazan makineler, elektrikli makineler, motorlu kara taşıtları, optik gibi malzemeleri yine dışarıdan alıyoruz. Ama fosil yakıtlar dediğimiz gibi birinci sırada olduğu için doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyledik. Aşağıda ticaretle ilgili bazı açıklamalar verilmiştir. Açıklamaları verilen kavramlar aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Bir ülkenin idari sınırları içerisinde bulunan ancak gümrük sahası dışında bırakılan, ülkenin diğer kesimlerinden farklı olarak ihracat artışına yönelik bazı ekonomik ayrıcalıkların tanınması ve özellikle bu alanlarda ticaret yapan firmalara da bir sürü avantaj sağlanıyor. Bu arkadaşlar serbest bölge ticareti. Transit ticaret olamaz çünkü transit ticaret sadece geçiş amacıyla kullanılan ticarettir. Komşu iki ülke arasındaki anlaşmaya dayalı olarak yapılan bölgesel kalkınmayı, istihdamı, bölge halkının ihtiyaçlarını en hızlı şekilde gidermeyi amaçlayan ticaret türü de sınır ticareti arkadaşlar. Tabi bilgi sorusu, bu kavramların ne olduğunu bilmek gerekiyor. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Türkiye'nin en çok ithalat yaptığı ülke aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'nin en fazla alım yaptığı, ithalat yaptığı ülke Çin'dir arkadaşlar. Bunun yanında en çok ihracat yaptığı ülke Almanya. Dış ticaret hacminde birinci olan ülke yine Almanya'dır. Yani en fazla ticareti Almanya ile yapıyoruz. Ama ithalatı sorduğu için burada doğru cevabımız Çin. D şıkkı doğru cevabımız oldu.